Sevgili hanımlar, yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç Cuma, BİM Market size özel ürünleri inceliyoruz. Demlematik otuz üç santim, on dört lira elli kuruş. Tekstil yapıştırıcısı seksen dokuz lira. Çamaşır yıkama felesi on dört lira elli kuruş. Mikrofiber yastık altmış dokuz lira. İkili flanel yastık kılıfı altmış dokuz lira. Jakarlı masa örtüsü yüz kırka iki yüz on santim yetmiş dokuz lira. Puf koltuk iki yüz on dokuz lira. Kadın eşofman takımı yüz doksan dokuz lira. Armürlü çift kişilik yatak örtüsü yüz kırk dokuz lira. Polar eldiven elli iki lira elli kuruş. Polar bere ve boyunluk her biri otuz dokuz lira elli kuruş. Fermuarlı polar yelek yüz on dokuz lira. Fermuarlı polar yelek çocuk doksan dokuz lira. Dantel ipliği otuz iki lira elli kuruş. Dikiş ipi blister beş adet elli beş lira. Yazma ipliği yedi buçuk. Makara ikili yetmiş dokuz lira. Dikiş seti onlu seksen dokuz lira. Desenli tek kişilik yorgan iki yüz doksan dokuz lira. Desenli çift kişilik yorgan üç yüz kırk dokuz lira. Battaniye çift kişilik yüz yetmiş beş lira, tek kişilik yüz elli beş lira. Düz dikişsiz bone yirmi dört buçuk, yazma kırk dokuz buçuk, fırfırlı dikişsiz bone otuz dört buçuk, pomponlu bere örme seti kırk dokuz buçuk, lastik çeşitleri beş metre otuz dört buçuk, dikiş ve örgü ürünleri tanesi on dört lira elli kuruş.